Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlere yine acil matematik limit türev fasikülünden tam Ö S Y M ayarında çok hoş bir limit sorusu e, seçtim. E, arkadaşlar soru A Y T'de gelse sırıtmayacak bir soru. Öyle bir soru gerçekten. Soruyu, soruyu çözmeden önce e, bir selam göndermek istiyorum. WhatsApp soru çözüm grubundaki öğrencilerimden biricik Merve'me selamlarımı gönderiyorum. Bu soru sana gelsin Merveciğim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın soruyu okuyalım. Soru biraz kafa kurcalayıcı bir soru. Yani aslında çok da zor olmayan bir soru. Fakat e, anlaması biraz zor. Anlaması biraz zor diyelim. Ve okumaya başlayalım. F ve G fonksiyonları her noktada tanımlı olan birer fonksiyondur. Doğukan adında bir öğrenci limit x x sıfıra giderken f bileşke gx ifadesini f içinde limit x, x sıfıra giderken gx olarak bilmektedir. Ah Doğukan, ne yaptın Doğukan? Evet arkadaşlar, Doğukan gibi olanlar yorumlarda kendilerini belirsinler ve biz soruyu okumaya devam edelim. Arkadaşlar fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Gx'i de x artı bir olarak vermiş. Yukarıda verilenlere göre limit x bire sağdan giderken f bileşke gx sorusunu çözmeye çalışan Doğukan cevabı A olarak bulmuş. Ee, sorunun gerçek cevabı da B olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar Doğukan yanlış bir bilgiye sahip olduğu için soruyu ne yapıyor? Soruyu yanlış bir biçimde çözüyor. Şimdi soruyu yanlış bir biçimde çözmeye çalışırsak, yani Doğukan'ın kafasıyla çözmeye çalışırsak acaba kaç buluruz cevabı? Arkadaşlar bakın şimdi Doğukan e, limit şuraya yazalım, bak yukarıya yazalım. Limit x bire sağdan giderken f bileşke gx. Bunu sorumuz bu. Ee, biz şimdi bunu Doğukan gibi çözelim. Bakın Doğukan f bileşke gx'i nasıl biliyor? F içinde, f içinde limit x bire sağdan giderken, x bire sağdan giderken gx olarak biliyor. Gx yazdık gx'imizi. Şimdi Doğukan x bire sağdan giderken arkadaşlar bakın bire sağdan giderken bulduğum sayıyla biri toplarsam ne gelir? ikiye sağdan giderken gelir. Yani aslında iki gelir. Bize f'in ikideki görüntüsü lazım şu an. F'in ikideki görüntüsü de bakın ikide f kaça eşit? dörde eşit. Gördünüz mü? Yani a sayısını ben kaç olarak buldum? Da, daha doğrusu Doğukan dört olarak buldu. Maalesef Doğukan şu an elendi. Farkında bile değil. Biz devam edelim. Şimdi arkadaşlar biz bu soruyu gerçek e, bilgilerle çözmek istersek, yani Doğukan cidden adama bildiğini de unutturur yani arkadaşlar. Öyle bir soru olmuş. Gerçekten hoş bir soru. Evet devam ediyoruz. Biraz yakınlaştıracağım arkadaşlar. Şimdi biz gene neyi bulacağız? Limit, limit yazalım arkadaşlar. Limit x bire sağdan giderken, x bire sağdan giderken f bileşke g'yi bulacağız. F bileşke gx'i bulacağız. Şimdi bakın arkadaşlar bire sağdan giderken gene burada götürelim. bire sağdan giderkenle ben biri toplarsam ne gelir arkadaşlar?
ikiye sağdan giderken gelir. Şimdi ne oldu o zaman arkadaşlar? Limit, şuna döndü mü soru? X ikiye sağdan giderken fx oldu. E, gx'ten kurtuldum şu an. Çünkü bunu buldum. ikiye sağdan giderken f değeri de kaça eşit arkadaşlar? ikiye bakın sağdan gidiyorum. Kaça gittim? üçe gittim. Bunun değeri de üçe eşit. Yani bu sorunun doğru cevabı, gerçek cevabı da üçe eşit. E bize neyi sormuş arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Bize a eksi b farkını sormuş. A dört B üç ise bizim sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği gelir. Bu soruyu da bu şekilde çözeriz. Arkadaşlar Doğukan gibi olmayın. Ee, siz doğrusunu yapın diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikle kalın. Hoşça kalın.